Çok geç oldu. Nerede kaldı bu damat?
Merkezde çalışıyor baba.
Hep böyle geç saate kadar çalışıyor mu bu?
Operasyon ve görevlere göre değişiyor tabii.
<laughs>
Sen de emekli polissin Yanis. Biliyorsun bu işin saatinin belli olmadığını.
Ben Türklere güvenilmeyeceğini de biliyorum ama.
<clears throat> Ayıp oluyor ama büyük babacığım. Yarı bir Türk var burada.
Ben senin Yunanlı olan yarısına konuşuyorum zaten.
Yavuz, bana iyi geceler demeden mi girecektin sen evine?
Ya kusura bakma. Tepem atık da bu akşam biraz.
Tepematik ne demek?
Çok sinirliyim, çok öfkeliyim. Birilerini acayip dövmek istiyorum demek.
Ha, ben de yeni bir şey söyleyeceksin sandım.
Maria dalga geçme valla bak şimdi sana da kızacağım ha.
Tamam tamam, özür dilerim. Yine kim kızdırdı seni bu kadar?
Siz gittikten sonra İdil geldi merkeze. Teslim oldu.
Yavuz, sen ciddi mi söylüyorsun?
Hemen sorguya aldık. Bir sürü masal anlattı bize. Yok efendim Maraz Ali onu bebeğini öldürmekle tehdit etmiş. Bu nedenle mecbur kalmış onunla banka soymaya. Sonra da ellerinden kurtulup kaçıp bize gelip teslim olmuş. Güya.
Sonra ne oldu peki?
Nevzat müdür inandı bu masala. Önce İdil'e saldırdım diye beni sorgudan çıkarttı. Sonra da İdil özel korumalarla birlikte evine gönderdi. Bugün zaten tuhaf bir şey oldu Nevzat müdüre. Kim ne masal anlattıysa hemen inanıverdi. Akşam aldığımız o sahte ayakkabı boyacısını da salıverdi mesela. Yarım saat sonra adamın Maraz Ali'yi evinde sakladığı ortaya çıktı. Ama ondan sonra ara ki bulasın herifi. Kaçtı kurtuldu tabii şerefsiz. Yani koca günün sonunda 2 kere 0, elde 0 var bir halde döndüm geldim eve.
Gel. Gel buraya.
Maria?
Aman o babaz mı?
Aman o papaz mı derken?
Eyvah babam yani.
Eyvah babam derken?